Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Oyun oynarken FPS değerinizi görmek isteyebilirsiniz. ETS 2'de de FPS'yi açmak istiyorsanız öncelikle Steam hesabınızı açmanız lazım. Steam hesabını açtıktan sonra Steam'e giriş yapın ve ayarlar deyin. Daha sonrasında ise abi oyun içine tıklayın. Oyun içine tıkladığınız zaman oyun içi FPS sayacı diyor, bakın şurada. Bu alana tıkladığınız zaman ister sol üstte, ister sağ üstte ya da altta FPS sayacınızı oyun içerisinde sürekli gösterebilirsiniz. Ben sol üstte olanı tercih ediyorum. Şuradaki tiki işaretleyin. Şayet işaretlemezseniz FPS sayacınız beyaz font şeklinde gözükecektir. Bu da zaman zaman FPS sayacınızı net bir şekilde takip etmenize mani olacaktır. Bu yüzden şurada bakın yüksek kontrastlı renk demiş. Buradaki seçeneği tikliyorsunuz. Yani işaretliyorsunuz. Bunu işaretlediğiniz zaman FPS sayacınız oyun içerisinde yine istediğiniz bir köşede yeşil ve parlak bir şekilde gözükür ve daha belirgin olur. Daha net bir şekilde FPS sayacınızı takip edebilirsiniz. Ve daha sonrasında ise tamam deyip çıkış yapıyorsunuz. Akabinde hemen oyunumuza giriş yapalım ve test edelim abi. ETS'yi açalım. Yes diyelim abi. Bakın görebiliyor musunuz? Sol üstte yeşil parlak bir renkte gözükmekte FPS. 134, 156 gidip gidip geliyor. Bakın arkadaşlar, sol üst tarafta şu anda FPS 28 gösteriyor. Yeşil parlak bir renkte FPS sayacınızı takip edebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Bir başka bilgi paylaşım videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.